Günaydın arkadaşlar. Öncelikle burada konuşmayalım çünkü Cem uyanır. Evet arkadaşlar, şu anda evli olduğumun ilk vlogunu izliyorsunuz. Gerçekten ben çok heyecanlıyım. Evde ne yapacağız? Cem ile nasıl geçecek günümüz? Aslında sıradan yaşayacağız çünkü bilmiyorum yani direkt böyle şeye gitmek istiyorum. Ama Cem ile tatile gitmek istiyoruz. O yüzden balayı için bir tatillere bakıyoruz işte bu şekilde otellere falan. Öyle bir yer istiyoruz ama biz otel yerine bir ev, bir villa kiralamak istiyoruz. Havuzlu bir villa olabilir. Ama üst katımızda da havuz var. Yani hayat bu şekilde arkadaşlar. Yani havuzunuz var ama havuzda gitmek istiyorsunuz. Zengin olduğumu da ses tonumdan anlayabiliyorsunuz. Neyse arkadaşlar, fazla uzatmadan, bu arada Kiraz da burada. Hemen gideceğiz ve kahvaltıyı hazırlayacağız. Cem yumurtasız kahvaltı yapamaz. O yüzden yumurta yapacağım. Ben de yumurta yiyeceğim ve yanına da bir şeyler bakarız artık. Hadi o zaman üst kata gidelim. Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi ben hazırım ve mutfağımı da gördünüz zaten. Ev turu çekmeyi düşünmüyorum çünkü videolarda göreceksiniz evimi sık sık. Ve neden ev turu çekeyim? Boş bir yer kaplaması olur bence. O zaman hemen ne yapalım sizinle? Yumurtalarımızı alıyorum. Evet arkadaşlar, şu anda kahvaltımız hazır. O zaman ben Cem'i uyandırayım. Evet arkadaşlar, bir önceki videoda Cem'i damatlıkla görmüş olabilirsiniz. Şimdi de gördüğünüz gibi gecelikle görüyorsunuz. O zaman biz yukarıda görüşürüz. Evet arkadaşlar, şu anda kahvaltıya oturduk. O zaman kahvaltıdan sonra sizinle görüşürüz. Evet arkadaşlar, kahvaltıdan sonra da renkli içeceklerimizi alıp terasımıza gidip orada içiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi içeceklerimizi bitirdik. Biz alışverişe gitmek istiyoruz. Çünkü benim tatil için yeni bikini veya mayolar almak istiyorum. O yüzden hemen alışverişte görüşürüz.
Arkadaşlar şu anda Alaçatı'dan dönmüş gibiyiz Cemile ikimiz de. Gerçekten alışverişi yaptık. Diyoruz ki alışverişimizi yapmışken, bu arada mavi bir takım yaptım ikimize de. Alışverişimizi yapmışken gidelim yukarıda terasta havuzumuza girelim. Sence Cem? Bence de öyle yapalım. Hadi o zaman yukarı çıkalım. Evet arkadaşlar, şu anda havuza geldik gördüğünüz gibi ve birazdan havuza gireceğim. Siz oraları hızlandırılmış şekilde izlersiniz. Arkadaşlar şimdi havuzdan çıktık çünkü akşam oldu. Biz yemek yiyelim, duşa girelim, ondan sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi Cem ile birlikte akşam yemeğimizi hazırlayacağız. Evet arkadaşlar, şimdi akşam yemeğimiz hazır. Biz yemeğimizi yedikten sonra sizlerle görüşürüz. Akşamleyin bulaşıkları yıkama sırası Cem'in. Ben de böyle koyuyorum bangoya. O şekilde ben artık abur cuburlarımızı hazırlıyorum. Evet arkadaşlar, bugünlük de bir videomuz buraya kadardı. Umarım Cem'i de beni de bu kanalda görmeye alışırsınız. Zaten ben bu kanaldaydım ama Cem de artık yanımızda olacak Allah'ın izniyle. Hepinizi çok seviyorum canlarım. İnşallah bir sonraki videomuz çok çok güzel ve bomba bir video olur. Benim enerjim bitmiş durumdadır. Biz Cem'le birlikte içeceklerimizi içtikten sonra uyuyacağız. Halimiz belli zaten. Umarım bugün sizleri mutlu etmişizdir. Videomuzu izlerken küçük bir tebessüm etmişsinizdir. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorum bırakmayı unutmayın. Ve videomu beğenmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.